TikTok'ta bir tane kızda Dyson'la en kolay saç şekillendirme yöntemini gördüm. Şimdi hemen sizinle birlikte deniyoruz. Bu başlığı alıp baştan uca olacak şekilde saçımızı ikiye ayırdıktan sonra çevire çevire ilerliyormuşuz. En sonunda da soğuk hava veriyormuşuz ve bekletiyormuşuz. Bu kadar. Dışa doğru çeviriyormuşuz. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Biraz biraz saç alıp ilerliyormuşuz ve aşağıya doğru yavaş yavaş iniyormuşuz. Bu şekilde tüm saçı alacağız. Şimdi saçımın en sonuna geldim. Artık sıcak havayı kapatıp soğuk hava açıyorum. Sabitlemesi için soğuk hava gerekiyormuş çünkü. Bunu ne kadar uzun bekletirseniz o kadar daha kalıcı olurmuş. Şimdi açıyorum. Diğer tarafa geçeceğim. Bunu böyle bekleteceğim şimdi. Hemen açmayacağım. Daha da kalıcı olması için. Şimdi tam tersi yöne çevirip bu sefer bu tarafa yapacağım. Yine açıyorum. Şimdi saçlarımı tamamen soğuyana kadar bekliyormuşuz. Sonra da tarayacağız. Ben sonucu çok merak ettiğim için daha fazla bekleyemeyeceğim. Bu arada ben saçımı tarakla açmaktansa elimle açmayı tercih ediyorum. Sonuç mükemmel duruyor. Şaka mı bu? İnanılmaz iyi oldu. Ben kesinlikle bundan sonra Dyson'ı bu şekilde kullanacağım. Hoşunuza gittiyse videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.